Oyuncak.
Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin. Nasıl yardımcı olabilirim sana?
Bebeğim için mağazaya gelmek istedim. Bebeğim için kıyafet alacağım.
Tamam, hemen yardımcı oluyorum.
Tamam.
Kıyafetler bu tarafta. Hangisini istersin Ada?
Bu.
Unicorn kostümünü mü beğendin?
Hı hı.
Tamam. Bunun fiyatı ne kadarmış öğrenelim mi?
Hı hı.
Kasada bakalım.
Bu.
Fiyatı 50 para.
Hı.
Evet, ödeyebilirsin buradan. Buraya tak. Hı hı. Bunu senin için pakete koyuyorum.
Tamam.
Başka bir şey ister misin?
Hı hı. Evet.
Ne istersin?
Şapka.
Şapka.
Ben için şapka alacağım. Bir de tuvalet alacağım. Bir de ayakkabı.
Buradan şapka seçebilirsin.
Bundan.
Bunu mu istiyorsun? Hı hı, pembe pomponlu bir şapka.
Hı hı. Bundan istiyorum.
Bu çorabı da istiyorsun. Tamam. Bir de ayakkabı demiştin.
Ayakkabı seçeceğim. Bunu da seçeyim.
Ayakkabılar burada.
Bunlar. Ben tuvalet almayı unuttum.
Ah, tuvaletler burada.
Bunu alacağım. Borcum ne kadar?
Borcun ne kadar? Hemen hesaplayalım. Tuvalet, ayakkabı, çorap ve şapka. Hepsi toplamda 500 para. Teşekkür ederim. Kasaya koyalım.
Bu niye bozuk para verecek misin ki?
Sen 500 tam para verdin. O yüzden para üstü vermiyorum. Bu aldıklarını da pakete koyalım.
Ben Yok.
Efendim?
Ben tarak istiyorum.
Tarak da mı alacaksın bebeğin için? Tabii ki alabilirsin. Taraklar orada.
Evet. Ben istiyorum belki.
Pembe tarak. Bu ne kadarmış bir bakalım fiyatına.
Nasıl?
Böyle bakacağız. 10 para.
Benim 20 lira param.
Senin 20 lira paran var. Böyle bir durumda şimdi para üstü vermem gerekecek. Hemen hesaplayalım. 20 para. 20 eksi 10. 10 kaldı. Sana para üstü vereceğim Ada. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Yine bekleriz. Güle güle.
Yaşım çekelim. Çoraplar. Ayakkabılarımız. Kıyafeti. Seni gel giydirelim bebeğim. Gel. Kapatalım bunu da. Kapatamadım. Bu tarakla kendi saçımı tarayacağım. Bay bay.